Şöyle bir düşünelim. yüz yıldır neredeyse hiç değişmemiş bir endüstri. Ve şimdi bu endüstri durdurulamaz gibi görünen ama bir o kadar da kaotik bir devrimin tam ortasında. Evet, elektrikli araçlara geçişten bahsediyoruz. Peki bu geçiş madem kaçınılmaz, o zaman neden bu kadar sancılı ve karmaşık? Gelin hep birlikte bu sorunun cevabını arayalım. Her şey aslında bu sarsıcı itirafla başlıyor. Düşünsenize, otomotiv dünyasının devlerinden Ford'un C E O'su bir Tesla'yı inceledikten sonra bunu söylüyor. Yani sektörün köklü bir devi bir startup karşısında nasıl geride kaldığını açıkça hem de şok edici bir dille kabul ediyor. İşte bu cümle aslında sektördeki tüm güç dengelerinin nasıl alt üst olduğunun en net kanıtı. Peki bu hikayeyi nasıl ele alacağız? İşte yol haritamız. Önce Tesla'nın yarattığı o şok dalgasıyla başlayacağız. Sonra devlerin paniğe kapılıp nasıl uyandığına bakacağız. Ardından Çin'in stratejik yükselişini ve en sonunda da günümüzün o sancılı gerçeklerini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Yıllarca otomobil endüstrisi dışarıdan girilmesi neredeyse imkansız bir kaleydi. Ama sonra bir startup, yani Tesla ortaya çıktı ve yüz yıllık oyunun bütün kurallarını tek başına yeniden yazdı. Biliyor musunuz, Ford ve G M gibi devlerin asıl gücü, ürettikleri benzinli motorların o inanılmaz karmaşıklığı ve bunun için gereken devasa sermayeydi. Bu durum otomobil üretimini adeta seçkinlerin olduğu özel bir kulübe çevirmişti. Girmek neredeyse imkansızdı. Şu zaman çizelgesine bir bakın. Tesla'nın yükselişinin hızı gerçekten baş döndürücü. iki bin on yedide değeri Ford ve G M gibi devleri sollayıp geçiyor. Sadece iki yıl sonra iki bin on dokuzda Model üç ile seri üretime başlıyor ve iki bin yirmi üçe geldiğimizde ne oluyor? Model Y ile dünyanın en çok satan otomobilini üretiyor. Yani sadece birkaç yıl içinde endüstrinin o yüz yıllık hiyerarşisi resmen yerle bir oldu. Peki devler bu duruma ne tepki verdi? İşte hikayenin ikinci ve en heyecanlı kısımlarından birine geldik. Detroit ve Almanya'daki o büyük isimler başta küçümsedikleri Tesla karşısında nasıl bir anda tam bir paniğe kapıldılar. Aslında her şeyin sırrı bu karşılaştırmada gizli. Sol tarafta yüzlerce karmaşık parçadan oluşan bir canavar var. Sağ tarafta ise temelde üç basit parçadan oluşan bir sistem. Batarya, invertör ve motor. Şimdi asıl ilginç olan ne biliyor musunuz? yüz yıllık mühendislik uzmanlığının bir anda nasıl bir avantaja değil de bir yüke dönüştüğünü burada görüyoruz. Elektrikli araçların bu akıl almaz sadeliği eski devlerin en büyük gücünü resmen ellerinden aldı. Ve işte o panik dolu tepkiler. G M, yüz on üç bin dolarlık elektrikli Hummer gibi iddialı bir hamleyle tamamen elektrikli bir gelecek ilan etti. Volkswagen, adını lekeleyen o meşhur Dieselgate skandalından sonra adeta günah çıkarmak için bu yola girdi. Ford ise Edison takımı adını verdiği gizli, startup gibi çalışan bir ekiple arayı kapatmaya çalıştı. Yani anlayacağınız, herkes kendi kriziyle yüzleşerek bu yüksek riskli oyuna girmek zorunda kaldı.
İşte bu sözler o köklü şirketlerin içinde yaşanan sarsıntıyı o kadar güzel özetliyor ki. Düşünsenize, otuz yılınızı içten yanmalı motorlara adamış bir mühendissiniz ve bir gün uzmanlık alanınızın aslında o kadar da karmaşık olmadığını, hatta oyunun kurallarının tamamen değiştiğini fark ediyorsunuz. İnanılmaz bir değişim. Ve şimdi denkleme üçüncü ve belki de en önemli oyuncu dahil oluyor: Çin. Peki bir dünya süper gücü ulaşımın geleceği için nasıl bu kadar hesaplı, bu kadar baskın bir oyun kurdu ve pazarı ele geçirdi? Gelin ona bakalım. Bu grafik aslında tek başına her şeyi anlatıyor. Elektrikli araçların kalbi ne? Batarya. Peki dünyanın batarya üretiminin yüzde yetmiş beşi kimin elinde? Çin'in. İşte onların o büyük stratejik avantajı tam olarak burada yatıyor. Bu verilerin üzerine Elon Musk'ın bu sözünü koyunca resim tamamlanıyor. Durumun jeopolitik önemi işte bu kadar büyük. Eğer lityum piller yeni petroldür diyorsak, o zaman dünyanın yeni enerji merkezi de Çin'dir demek yanlış olmaz. Peki Çin bu imparatorluğu nasıl kurdu? Aslında her şey planlı. İşte dört adımlık stratejileri. Önce devlet desteğiyle piyasayı canlandırdılar. Sonra benzinli motorlarda hiç uğraşmadan direkt elektrikli araçlara odaklanarak teknolojide bir sıçrama yaptılar. Ama asıl kritik hamleleri lityum gibi ham maddelerin işlendiği tedarik zincirine tamamen hükmetmek oldu. Sonuç, B Y D gibi devler ortaya çıktı ve dünyanın en büyük üreticileri haline geldiler. Bu bir tesadüf değil, tamamen bilinçli bir planın sonucu. Tamam, buraya kadar her şey çok hızlı ve heyecanlıydı. Ama şimdi yüzleşme zamanı. O büyük duyuruların, o hırslı hedeflerin, gerçek dünyanın sorunlarıyla çarpıştığı o karmaşık ana geldik. Rakamlara baktığımızda küresel büyüme hala etkileyici, evet. Ama özellikle A B D gibi kilit pazarlarda geçişin artık bir duvara tosladığını, o ilk baştaki çılgınlığın biraz yavaşladığını görüyoruz. Büyüme var ama eskisi kadar hızlı değil. Peki neden bir yavaşlama var? Çünkü artık ilk hevesliler arabalarını aldı, sıra ana akım alıcılara geldi. Ve onların önünde üç büyük engel var. Yüksek fiyatlar, şarj altyapısının yetersizliği ve tabii ki o meşhur menzil kaygısı. Bu sorunlar çözülmeden elektrikli araçların herkesin otomobili olması pek de kolay görünmüyor. Bu tereddüdü en iyi kim dile getiriyor? Tabii ki bu araçları her gün satmaya çalışan bayiler. Bakın ne diyorlar. Bu mektup aslında sahadaki gerçekliğin planlanan hedeflerden ne kadar farklı olduğunun en net göstergesi. Peki bu yavaşlamanın sonucu ne oldu? Tam bir kaos. Bir yanda acımasız fiyat savaşları başladı, diğer yanda eski devler bu işe milyarlarca dolar yatırdıkları için devasa zararlar yazmaya başladılar. Ve yeni startuplar için de ölçeği büyütmeye çalışmak adeta bir üretim cehennemine dönüştü. Ve geldik son bölüme. Peki bütün bu karmaşanın ortasında gelecek gerçekten de tamamen elektrikli mi? Gelin önümüzdeki bu belirsiz yolda bizi nelerin beklediğine bir göz atalım.
Tam da elektrikli araç pazarı biraz soğumaya başlamışken ne oldu dersiniz? Beklenmedik bir oyuncu, hibrit otomobiller yeniden sahneye çıktı ve satışları patladı. Bu da bize neyi gösterdi? Belki de gelecek doğrudan benzinliden elektriğe geçiş değil, belki de pazar bir orta yol, bir ara formül istiyor. Özetle oyunun bugünkü fotoğrafı tam olarak bu. Tesla hala baskın ve karlı ama artık ciddi rakipleri var. G M ve Ford gibi devler bu işe milyarlarca dolar yatırmalarına rağmen hala para kaybediyor ve planlarını gözden geçiriyorlar. Bu sırada Çinli B Y D sessiz sedasız gelip Tesla'yı geçti ve dünyanın bir numarası oldu. Ve tabii ki denklemin en önemli parçası olan bizler, yani tüketiciler, çoğumuz hala beklemedeyiz. Ve işte kapanışı yapacağımız o milyon dolarlık soru. Bütün bu belirsizlikler ortadayken tamamen elektrikli bir gelecek gerçekten kaçınılmaz mı? Yoksa bu hibritlerin, hatta belki de henüz bilmediğimiz başka teknolojilerin de olduğu birçok yoldan sadece biri mi? Sanırım bu sorunun cevabını bize sadece zaman gösterecek.